Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir kahve yapma makinesi var. Arızalı. Şimdi onun tamiratını yapacağız arkadaşlar. Buton düğmesi arızalı. Hatta fişe takalım. Bu şekilde. İleri geri gidip gelmiyor. Çıkartalım fişe. Arkadaşlar, baylar bayanlar, bunları suyla yıkadığımız zaman düğmeye ve rezistansın içine, bunun içinde rezistans var. Rezistansın içine su götürmememiz lazım. Eğer ki rezistansın içine su götürürsek rezistans yanar veyahut da düğme, düğmenin etrafında e, su alan yeri var. Oraya giderse bu düğme, buton arızalanır. Şimdi onu değiştirelim. Zaten malzemelerimiz hazır. Aynı şekilde bir tane buton. Bu şekilde yapması lazım. Şu anda çalışmıyor. Ve şöyle bir olay var. Normalde fişe taktığınız burayı bazılarınız için. Burası ıslaksa buraya dokunmayın. Elektrik voltaj çarpabilir. Bunlar için ne gerekli? Bir tane ince tornavida ve karga burun yeterli arkadaşlar. Tabii bende hepsi olduğu için sıkıntımız yok. Yapalım. İnce tornavidamızla kenarından şöyle hafiften çıkartabiliriz. Bunlar kolay. Bakın arkadaşlar, üç tane fiş ucu var. Biri voltaj ucu. Mesela şöyle söyleyelim. Bir iki yüz yirminin girişi, birisi çıkışı, birisi de buradaki lambayı yakmak içindir. Normalde yani bu butonu çalıştırmak için iki tane fiş yeri yeterli. Bir tane de lambayı yapmışlar. E, açık mı kapalı mı diye öğrenelim diye. Çok dar yapmışlar tabii. Bu lamba ucu. Ortadaki her zaman voltaj ucudur. Ve bu da çıkış.
Evet arkadaşlar. Şu an değiştirmiş olduk. Bu eski butonumuz çalışmıyor. Bu da yeni. Takalım fişimize. Taktık. Şu anda kapalı. Lambamız yandı. İçine su koymadan tabii çalıştırmıyoruz. Yoksa rezistansımız yanabilir. Biraz su koyumuz, suyumuzu koyalım. Dibi yanmayacak kadar olsun yeterli. Takalım arkadaşlar fişimizi. Butonumuz kapalı. Dediğimiz gibi lamba ucu iki yüz yirmi girişi ve çıkışı. Butona bastığımızda lamba yanıyor. Neden? Çünkü açık mı kapalı mı diye öğrenelim diye. Fişi takmıyorum. Hatta takalım. Yani önemli değil, değil bu. Normalde yoksa voltaj çarpabilir. Açık kalsın. Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Gel. Şu anda kaynıyor arkadaşlar. Dumanı da görebiliriz. Şöyle yaparsak. Evet gel. Bakın dumanlar ve kabarcıklar çıkmaya başladı. Şöyle yaparsak. Tabi buhar gelince ışıklar gidiyor. Kapattığımızda her şekilde her şey normal. Fişimizi çekelim. Bir de şöyle bir olay var. Bunun içinde led ampul olduğu için bazen patlayabiliyor. Ona çok dikkatli edelim. Yani normalde butonu kapatsak bile sonuçta bir buton düğme her zaman fişimizi sökelim. Ne olur ne olmaz. Yani açık kalır burası. Lambası yanmaz. Bir kaşık tutarız veyahut da bir şey olur. Veyahut da çoluğumuz çocuğumuz var. Bir şey atar içine, elektrik çarpar arkadaşlar. Onlara çok dikkat etmemiz lazım. Ve böyle kolay şeyler için boş boşuna hani çöpe atmaya gerek yok böyle şeyleri.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler. Kahve makinemiz sahibine teslim edildi. Afiyet olsun kahvemiz.